Değerli canlar, sevgili konuklar, e, hepiniz hoş geldiniz. E, sevgili canlar, öncelikle iki Temmuz'da Sivas'ta ve bunun nezdinde hunharca katledilmiş tüm canlarımız için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ben Banaz'da, kanlı yaş akıttım baharda yazda. Dedemi astılar kanlı Sivas'ta, dar ağacı ağlar Pir Sultan deyiyor. İlimi sorarsan köyümdür Banaz, yıkılsın yıkılsın ol kanlı Sivas. Bir ben ölmeyle cihan yıkılmaz, açılın zindanlar pire gidelim. Sevgili canlar, bugün burada iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Sivas'ta hunharca katledilen canlarımızın anısına yaptırılan anıtımızın açılışını gerçekleştirmek için bulunmaktayız. Bu özel günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapması için İngiltere Alevi Kültür Merkezi ve Cemevi Başkanı Sayın İsrafil Erbil'e e, söz veriyorum.
Değerlerimizi katletmek isteyenler, insanlarımızı, on iki yaşındaki Koray'ımızı katletmek isteyenler, ne kadar bu düşüncenin sahibi olurlarsa olsunlar, başaramıyorlar, beceremiyorlar, bizi öldürmekle bitiremiyorlar. Pir Sultan'ın heykelini Sivas'ın ortasında yıkıyorlar ama birileri çıkıyor, bunu Londra'da, dünyanın merkezlerinden birinde tekrar yaşatıyor. O zaman işte bu anıtın buradaki alanının ne kadar olması ya da hangi şartlarda, koşullarda burada olmasının hiçbir önemi yok. Önemli olan Türkiye'ye, kendi ülkemize, ne yazık ki kötü insanlar tarafından yönetilen ülkemize bir ders vermesidir önemli olan.
İşte doksan yedi yılında bazı duyarlı canlarımızın katkılarıyla, girişimleriyle bu imkanlar sağlanmış olan, bu hakkın alındığı bu alanda biz bugün bu heykelimizi, bu anıtımızı, şehitlerimizi yaşatmak adına bugün buradayız. Bu anıtı dünyayla buluşturmak için buradayız. Kamuoyuyla buluşturmak için buradayız. Dünya kamuoyu nezdinde de Türkiye'yi ve o yobazları mahkum etmek için buradayız. Biz her yıl burada anmalarımızı yapacağız. Sürekli bu anıtımızı, şehitlerimizi burada yaşatacağız. Bu konuda bütün İngiltere'de yaşayan iki yüz elli binden fazla Alevi'ye çok ciddi görev düşmekte. Her geçen bu yolda burayı yaşatmak da tüm insanlara, çevresine, komşusuna, farklı kültürlere anıtımızdan bahsetmeli. Çocuklarımız kendi kimliğini tanıtırken anıtımızın üzerinden anıtımıza atıfta bulunarak tahmin, ta, tarif etmeli ve yaşatmalı diye düşünüyoruz. İşte bu, ancak bu şekilde biz Korayları, Menekşeleri burada yaşatırız, hasretleri yaşatırız. İşte onları öldürmeyiz, onları öldürenlere de ders vermiş oluruz diye düşünüyoruz. Bizim belediye yaptığımız resmi başvurularımızda anıtımızın bir Pir Sultan anıtı ve şehitlerimizin, Sivas'taki kaybettiğimiz şehitlerimizin li-, isim listesini, doğum tarihini ve doğum yerinin de yer alacağı bir anıt taşının yapılabilmesi için biz başvuruda bulunduk. Bu onaylandıktan sonra da, e, onlar da yerini alacaklar. Fakat şu andaki görmüş olduğunuz haliyle ya da burada sadece onlar anına, anısına dikilen beş tane ağaç üzerinden de biz burayı yaşatacağız, biz burayı canlı tutacağız. Kamuoyuna ait olan bir alanda Avrupa'da ilk defa olan böyle bir, e, gelişmeyi de ben İngiltere'de yaşayan tüm Alevi ve Alevi dostları adına bir gurur, bir onur olarak görüyorum. Ve burada bu konuda emeği geçmiş olan, bu konuda küçücük de olsa, zerre kadar olsa bir emeği geçmiş olan, iyi niyetli bu girişimde bulunan tüm canlara buradan çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.